Kız, sen biliyor musun İstanbul'dan gelecek olan misafirleri?
Azizoğulları.
Şu meşhur Azizoğulları öyle mi? Yıllar önce buradan göçüp gittilerdi diye duymuştum. Ama onlar...
Şşt sus, bir duyan muyan olacak. Sokma şimdi başımızı belaya.
Otur otur.
Abi ne yapıyorsun?
Bundan sonra köpeklere çiğ et verilecek.
Abi. Gitme üstüne.
Azat, vara, vara, vara.
Baba, oğlanın eli kılıcına uzanırken de, mızrağı çuvala sokarken de hiç titremedi. Bugün torunun er kişi sayılacak. Ona söyleyebileceğim bir tek şey var. Barış, savaştan daha büyük cesaret istermiş. Ağalar, Azizoğlu ailesiyle aramızdaki husumeti bitirmek ve yıllardır süren kan davasını nihayete erdirmek için icazetinizi isterim.
Ağalar, ne diyorsunuz ağalar? Ha? Kabul mü?
Olur olur. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Olur.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hazırlık yapıyoruz.
Ha. O adamların altına da minderleri benim karım seriyor öyle mi?
Sen de burada oturuyorsun Resul.
Benim yerim yok burada. Al şunları götür. Yürü git. Git lan içeri. Git. Hasan Bey. Misafirim olacaksın öyle mi? Elinin kanıyla misafirimsin. Atalarımın kanıyla misafirim olacaksın. Öyle mi? Hem de kardeşimin kirvesi olacaksın öyle mi? Ha? Gel! Gel! Geç bakalım. Geç şöyle baş köşeye. Keyiflen! Keyiflen! Bize keyiflen! Şahvar ailesine soysuz diye keyiflen!